Evet arkadaşlar, başladık. Part 5 arkadaşlar. Bakayım ne kadar kalmış sandığı açmamıza. 2 maç. Arkadaşlar bence bu
Experiencing multiple gear and Euclid level containment breaches.
canım acıdı.
Full site lockdown initiated.
Düşüyordum. Arkadaşlar bu maç belki sandığı alabiliriz ya da 6. part gelecek. Yani bu part 5'te alamazsak sandığı part 6'da alacağız. Part 5 sanırım. Part 5. Dırım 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 dırım. Part 6 da olabilir arkadaşlar. Hiç saymadım ya. Ama tahminim de part 5 olması lazım. Şimdi durun, ben nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem ben tabii ki de buraya gideceğim, sonra nereye gideceğim, buraya gideceğim, sonra buraya gideceğim, sonra buraya gideceğim. Sonra buradaki yerdeki şeyin... Ay başka bir şeye benzettim ben ya. Çok tatlı bir şeymiş. Başka bir şeye benzettim. Boşver. Aa, bir şey söyleyeceğim buna. Böyle yer var mı? Var mı lan böyle bir yer? Benim her yerim gözüküyor. Saklanamam. Bu kadar da ben gözükmeyeyim ya. Dur ya, hareket etme ya. Şöyle bir şey işte ya. Hayır ya. İlla şöyle yapmam gerekiyor. Dur ya sen de be. Sıkıntı olmaz bence böyle. Bakın şöyle gözükmüyor. Sadece burası çok az gözüküyor. Ondan bir şey olmaz bence. Hadi izliyorum. Şimdi çok yakın, çok yakın, çok yakın. Çünkü ben ya. Niye bana yapıyorsun? Of of. Arkadaşlar bu videoyu durduruyorum. Diğer maça kadar bekleyeceksiniz ya. <laughs> Okay, başlıyor. 12, 11, 10, 9, 8. Arkadaşlar sizin şu an kaçıncı dakikanın olduğunu söyleyeyim mi? Şu anda siz tam 2 dakika, bence şu anda siz tam 2 dakika 55. saniyede. Evet, şu an şimdi oldu. 26, ne 57, 58, 59, 63 dakika oldu şu an tam.
Başladı zannettim. Aa, bu ne? Mongo mu? Böyle bir karakter mi var? Bir saniye, bir saniye. Oy, güzelmiş lan karakteri. Aa şey ya, ben yüzünü sevdim ama saçı biraz büyükmüş yani. Benim de kulak kafam biraz büyük. Ya bana göre büyük değil ama bazılarına göre bence büyük gelebilir. Şu an havada duruyor. Gerçek hayatta <laughs> oyunda değil. Geçtim benim yandı aman aman. Hop hop yavrum, hop yavrum. Ballı yumurta, hop yavrum, hop hop. Arkadaşlar, bacımda gördüm Doberman. Gel bile bil bile bil bile bil bil bile bil bile bil bile bil. Bu neymiş? Bacımda gördüm Doberman. Gel bile bil bile bil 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 bil. Ağzından çıkarttım ha. Hemen şey zannetmeyin. Anlarsınız. Bakalım ne kadar kalmış. Arkadaşlar, iki maç kazanmamız gerek. Bu maçı kazanırsak part 6 ya da ben bu maçı kısaltırım ya. Durdururum videoyu. Böyle paylaşıp gelince şey yaparım. Hop hop hoppa hop, Allah düştü. Dur şimdi ben şuraya girelim, sonra şöyle yaparım. Sonra böyle bir ne yapayım? Yapma bekliyorsunuz. Şöyle de gidebilirim bak. Şöyle durayım. Şöyle duracağım ben. Çok kötü bir yerde durduğumun farkındayım. Bunu yapmam gerek. Mondo. Oo. Oo. Bana. Oo. Ne bitti? Beyinsiz karı. Tüh, suratına tükürdüğüm. Güzel kız değil ya, çok kötü. Bok gibi. Aa, sana bak. Bu ne? Abi git. Benim için bir tek güzel vardı. O anacığım ve evet. Dedim evet. Oo, bu palyaço mu be? Oha, dur bir sen elinde kılıca bakabilir miyim tekrar? Elinde kılıcı gösterir misin tekrar? Elinde kılıcı bakacağım. Elindeki kılıç.
Evet, bu kılıcı çok güzelmiş ya. Ben niye bu parayı alamıyorum? Ben para istiyordum ben bir tek. Arkadaşlar, bu maçta hep ölüşümüz varmış be. Göremedin yüzü gülüyor mu be? Dur. Arkadaşlar, ben galiba demişim, yüzüm gülüyor çünkü. Dur. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda 6 dakika oldu ya. Olmadı. Hep öldük. Bu video böyle mi geçecekti? Arkadaşlar, bu video böyle part 5 böyleymiş demek ki part 6'da bitirmeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar, biraz doluşalım biraz. Şuraya kılıcını aç. Katil oyundan mı çıktı? Ömer son dakika mı öldüm? Hayır. Neyse, videonun kapatışını yaptığım yere gidiyorum. İyi. Burada mı yapayım videonun kapatışını, orada mı? Bence orada. Bakın şimdi. Orada yapacağım değil mi? Zıplayarak mı sizce? Hayır. Ama hoppili bonus gay hoppi hoppi tıklı tup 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 tüm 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 bang bang dum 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 dum. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Part 6'da görüşürüz.